Kanka ver takayım kanka.
Televizyon aldım, televizyon aldım.
Tamam al gel.
<laughs>
Televizyona dokunmayın.
Hayır Dur bekle ben takayım öyle tut.
Televizyona dokunmayın. Dokunmayın televizyona, adam getirebilsin.
Cyber düşüyorum.
Televizyona dokunmayın, adam getirsin.
Oğlum biz olmasak bir yarrak yapamazlar.
Vallahi billahi.
Yoruldun mu lan?
Hem pislik yapıp hem görev yapıyoruz ya bir daha.
Şunu çevir.
Orospu çocukluğuna yoruldun değil mi?
Hocam bunu nereye koyalım?
Getir buraya getir getir.
Abi bunu bizim televizyon vardı.
Tamam.
Buraya bahçeye buraya
Tamam, bırakın düz bırakın düz bırakın bir.
Abi
Oğlum düz bırakın bir düzleyin bırakın. Ya sen niye?
Tamam, düzleyin.
Heh.
Tamam.
Bunda bir giriş var.
ya Jrokez.
Bir giriş var oğlum bunda. Tamam bırak oraya.
Dur bekle kırmızıyı taktım maviyi de takıyorum.
Bunda bir giriş var ama.
Bunun tek girişi var.
Tapusu bende. Hadi gel.
E tamam kırmızıyı tak oluyor. Kırmızıyı tak oluyor.
Tak kırmızıyı.
İkisini birbirine bağlayacağız bu kabloların.
Hayır.
Her ay ben yok yok
Git
Lan tak, oğlum şunu taksana birini.
yok Yok şaklı.
Taksana Ali.
Takılmıyor takılmıyor tutmuyor.
Maviyi getir, maviyi getir.
Amına çaktım arkasından takacaksın. Önünden değil.
Tamam şöyle tut, maviyi getir.
Arkandan takayım sana
Maviyi Cyber o elinde ne gibi yarak gibi şunu oğlum şunu getirsene.
Maviyi getir.
Pervane gibi çeviriyor amına koyayım.
Oğlum ben lazım olur diye tutuyordum. Çık.
Tamam tak şunu.
Sadece televizyon değil bence.
Bir tanesi de benim götüme takın hele bakak olacak.
Seni amına kodum. Siktir git lan.
Oğlum,
Kanka siktir git bak siktir git. Amına koyarım kabloyu alırım.
Kemal, Kemal, aşağı gel.
Kabloyu alırım.
Aşağı mı?
Oğlum ipe dolandım, ipe dolandım. Şşş.
Deneyak ya.
Ey Ali.
Basın.
Bas.
Oğlum bunun bir ucunu orayaysa bir ucunu baş. Aha.
Bas oğlum.
Ananı sikeyim kabloyu kopardınız, kabloyu kopardınız.
Oğlum kabloyu
Götüne
Ha.
götürme götürme kabloyu buraya getir.
Ya tamam var bir tane daha mavi.
Bassana kanka.
Belki buna aşağıda ihtiyaç var.
Geç içeri sen içeri geçsen içeri geçsen içeri geç gel gel.
Ya basın oğlum buranın aşağısı burası değil mi zaten salaklar?
Nerenin aşağısı neresi?
Bekle gitme. Gitme.
Hayır burası yukarısı.
Bekleyin geliyorum.
Bekleyin geliyorum.
Nereden buraya girdiniz siz?
Bekleyin gururum.
Siz aşağıdaki mavi
Ya kanka, bir baksana.
Gel kanka gel gel.
Ne yapıyor kanka?
Oğlum, Kemal Kemal şunu alıp taksana bir dakika.
Gel nereye gidiyorsun?
Şunu alıp
Ya kanka bir bırak da bir oyun oynayayım ya.
Aşağıdaki mavi kabloyu niye söktünüz amına koyayım?
Aşağıdaki maviyi sökmüşler oğlum.
aşağıdakini sökmüşsünüz. Al.
Allah'ım ya
Al uzattım burada.
<laughs> Al al onu götürün koyun oraya.
Tamam, bırak bırak şimdi bırak. Bırak bana.
Aa kırmızı.
Mekanizması çalışmıyor.
Bırak oğlum bırak.
Orospu çocuğu Kemal.
Oğlum bıraktım bıraktım.
Tamam ha. Şunu git tamam şimdi geri git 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 Jrokez git bir öbür tarafını tutsana
Ananı sikeyim ne yaptın bana?
Lan şuraya taksana.
oğlum. Oğlum öbür tarafını tutsana sen de onu taksana. He.
Oğlum ben burada kaldım.
Tamam burası şimdi çalışıyor.
Getir bakalım onu, takan.
Bu niye çalışmıyor ya?
Tamam işte yukarıda televizyon çalıştı şu an.
Bayağı
Ha çalıştı mı?
Hayır akü gerekiyor.
Yemiyor, yemiyor, hayır, yemiyor.
Hayır hayır akü gerekiyor. Akü getiriyorum.
Nereden akü getiriyorsun?
Akü ne alaka ama?
Siz oraya nasıl?
Ben burada kaldım.
Onu bana nasıl geldi amına koyayım?
Beni bıraksana bro be. Sen rahatsız mısın oğlum? Durduk yere tutuyor gelip dokunuyor ya.
Dur bir.
Ya kanka bir bırakın Allah aşkına bırakın kanka.
Kemal.
Kısmet.
Kısnas değil oğlum. <laughs> Kısnas değil.
Dayı bıraksana lan.
Sikeceğim şimdi belanı. Ulan ne bölünmüş, diğerlerini takır takır geçtik. Burayı bir yapamaz.
Aldım mı lan Zara yavada.
Asansörü asansör nerede?
Nerede?
Ne yapacağız?
Asansörü aşağı çağıracağım dur.
Aa! Yo yo aşağı değil. Yukarıda çatı kaldı var bak. Oraya gideceğiz, oradan bir şey alacağız. Bunu bir yukarı
Ha,
Değil değil.
kaldır.
ben şeyi getiriyorum bak.
Ya bakar mısın ya? Ya bakar mısın ya? Oğlum sen oğlum bak hakaret makaret de işlemiyor
Önce bir toplantı yapmamız lazım.
Oğlum
artık bu çocuklara, bir şey de işlemiyor.
Kemal acaba bu kurda arabasını asansöre mi sokacağız? Bu çıktığımız yukarı bir getsene buradan.
Çekilsene, çekilsene, bırak onu, bırak, hayır.
Asansör niye aşağı inmiyor ya? Asansör aşağı inmiyor.
Hayır.
Düğmesine basmıyorsun amına koyayım.
Kuzi bırak Kuzi. Kuzi.
Basıyorum yarram sana mı basıyorum?
Ya Mafik sen ne yapıyorsun
Aa inmiş inmiş, gel gel. Gel gel.
Ya
Mafik?
Ne oldu?
sal bir, sal bir beni.
Ne oldu?
Asansör aşağı inmiş.
Asansörü yukarıdan çağırır mısınız? Asansörü yukarıdan çağırır mısınız?
Yok.
Kemal asansörü çağırsan yukarıdan.
Ya Cyber sen ne yapıyorsun? Ya
Bu
Anasını sikeyim kurtulamıyorum
Allah aşkına.
Arabayı getir getir buraya getir.
buradan.
Arabayı
amına kodumun kuzisi nezakette anlamıyor.
Oğlum bunlar birbirine girip bir Eray.
Orası rica mı ettin? Küfür ediyorsun anama düğmeye bas diye.
Ya hocam ben buradayım.
Al sen
Cem bir bıraksan oğlum
Rica ettim kaldır.
televizyon amına koydum.
televizyon niye aşağı fırlattın ya?
Ne Kemal?
Çağırır mısınız dedim. Orospu çocuğu ne dedim?
Televizyon araba piç.
Ali sana kötü bir haberim var.
Televizyon attı aşağı.
Aldın mı içine amına koyayım.
Televizyonu aşağı fırlattı, asansörden yok oldu televizyon.
Tamam o zaman orada. Aa orada geri çıkmış. Hadi arabayı getirin. <laughs>
Ya ananızı sikeyim ya. Oğlum ben şuraya çıkacağım şuraya.
Eray, Eray aşağı atla Eray. Eray aşağı atla.
Cyber dur dur.
Tamam.
Gel bir Cyber. Hayır şunu çekmeden önce gelsene bir.
Aa evet doğru diyor.
Kanka baksana şurada bir şey var amına koyayım.
Şuraya.
Ben arabayı ondan çekiyorum buraya.
Evet oğlum şuraya çıkartacak. Doğru diyor. Gel getir şu arabayı. Öbür taraftan kaldırsanız oğlum.
Bu ekibin beyni nasıl ben olabilirim amına koyayım ya?
Düşün vay halimize amına koyayım işte.
Bir daha televizyonu alamayacağız.
Ha getirdim.
Halimize bak amına koyayım ya.
Alet getirdim bir dursanız da bir alet getirdim.
Tamam.
Bunu da akıyor oraya. Çekil bakalım.
Bir çıkın Allah'ınızı severseniz bir çıkın.
Tamam bunu kaldırın.
Adam akü getirdi.
Bunu bu tarafa.
Lan dur.
Bak anası.
Yan yattı, yan yattı.
Bunu oğlum nereye yatırdınız?
Yan yattı.
Anasını sikeyim aç.
Ananı sikeyim. Bak elektrik melektrik falan çarpıyor ha.
Jirox fark ettiysen 2 dakikadır sana uğramıyorum.
Tamam bir elleme beni, elleme.
Neredesin sen?
Elleme elleme. Elleme ananı.
Hadi gel hocam.
Ya Cyber sen neye hastalıklı orospu çocuğu sal lan.
Tamam durun durun getiriyorum ben size.
Ya sal ananı sikeyim, sal sal.
Getiriyorum.
Bu ne? Bu ne? Size getireyim bunu.
Ya ananı sikim.
At belki işimize yarıyordur.
Bak bacana.
Da atmadan önce bir yukarı
Ha getir belki işimize yarar.
Lo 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 ben al.
çıkılıyor mu bak. Yukarı çıkılıyor mu bak bir önce.
Ha yukarı çıkmak için mi?
Biz yaptık yaptık. Yarrak kafalılar biz yaptık.
Oğlum.
Hocam o laf etmezsen yalnız.
Tamam biz de bununla çıktık
Ne oldu lan?
Beni aşağı
Kemal.
Ya kanka ne anlıyorsun?
oğlum, sen niye beni aşağı atıyorsun?
Ne anlıyorsun? Lan sallan.
Niye?
Ananı sikeyim işte şimdi sıçtık. Bug'da kaldı, yukarı çıkarsana.
Ya. Aha.
Ya kanka bırak beni. Ben intihar edeceğim.
Aha, aha bizi de bekleyin.
Bırak orospu çocuğu.
Beni alsana buradan, beni al.
Ben yanmam, ben yanmam.
Cem beni al.
Yaptım.
Bir daha çıkar.
Kendi otomatik.
Oğlum hayatımın en eğlenceli <laughs> amına koydum seni. Gel buraya.
Jirox nasıl kanka?
Siktirin gidin. Siktirin gidin. Bırak. Bırak beni. Bırak beni orospu çocuğu.
Oğlum o demiri kırılmış çünkü oranın.
Bir dakika. Demiri kırılmış. Onu nasıl tamir edeceğiz?
Tabloyu kim çıkar?
Ya Cyber götüne mi sokacaksın?
Oğlum Jirox çıkarttı, Jirox.
Hayır sen çıkarttın mal.
Vallahi Jirox çıkarttı kanka, yemin ederim Jirox çıkarttı.
Siktir git. Yarrağa bak.
Cem senin amına koyayım Cem.
Sen beni niye tuttun? Ben ne güzel zıplayacaktım.
Hocam ben seni tutmuyordum.
Buradan nasıl
Ne yapıyorsun lan burada?
Gocunu.
Ama nalımı tutuyorsun, nalımı tutuyorsun,
ki?
Tamam dur.
nalımı.
Bekle. Çık yanımdan. Ananı avradını
Buradan
Taktın mı lan?
sikeceğim.
nasıl çıkacağız ya?
Gel gel, ben seni ayarlayan buraya Eray. Sen gel.
Tamam. Teşekkürler bacına.
Ne yapıyorsun sen ya? Gel şuraya.
İçeri giriyorum, bıraksana beni bir.
<laughs> Hayır hayır Kemal gel buraya. <laughs> Kemal gel.
Beni bırak, içeri bırak. Bırak beni.
Kemal burada Jirox varmış.
Kuze bıraksana Kuze.
Çık kanka.
Ali ben bırakırsam düşeceğim.
Nerede Jirox?
Bekle bekle.
<laughs> Kemal ya.
Ananı. Ali.
Cemal.
Oğlum niye pijik yaptı?
<laughs> Tut elimi.
Beni alsana buradan.
<laughs> Ya Cyber.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun bana? Oğlum beni buradan al.
<laughs>
Beni buradan alın. Girmeyin girmeyin. Çıkamıyor bak giren. Oğlum girme girme girme.
Çeksene beni de çek, beni de çek. Çek beni, tut beni.
İçeri girme. Beni al, beni al. Gel. Oğlum sen.
Kablo aşağıya takılmış. Lan dur çıkarma dur dur.
Oğlum bizi dışarı çıkarın, bizi
Beni al.
Aa,
anla.
Beni al, beni al.
aa.
Beni de al. Eray dur seni alacağım.
Gel buradan iniş var.
Beni bırak.
Gel kurtaracağım seni.
Eray beni bırak.
Güven arkadaşına.
Oğlum
Nereden iniş?
Gel.
bu cin yoksa her şeyi bozdu ya.
Gel buraya. Tut.
Sen beni nereye attın? En başa attın oğlum beni ya.
Tut tut.
Ya bu oyunun başı değil miydi oğlum buraya?
Tut tut.
Gel ki bir çek.
<laughs>
<laughs> Gel bir. Var bir tombul. Oo bura nere lan? Biz buraya gitmedik.
Ağzını daya. Aha.
Aha. Ulan. Vay dade pıfke.
Aa oğlum yer bulduk.
Onun tükü. <laughs> Bak.
Oğlum buradan getirdim ben aküyü buradan.
Burada burada gel gel Ali gel gel.
Cyber oyunun en başına geldik.
Kemal dinimi oyunun başına <laughs>
En
Oğlum Jrokez nerede?
Neymiş haritayı okuyalım bir.
Ananı sikim Eray gel.
Nerede o?
Asansörü çağırsana.
<laughs> Gel buradan gidiliyordu, ben
Kuzi.
Hayır hayır, atla atla gel
hatırlıyorum.
Kuzi
gel atla.
He.
asansörü çağır.
Çağırıyorum hale çağırıyorum.
Atla buradan başla.
Çağırıyorum çağırıyorum.
Ana.
Ali çağırdım, Cem yalan atıyor, ben çağırdım.
<laughs> Kim aşağı?
Yalarını sikeyim.
<laughs>
Eray gelme bak.
Şey Ali.
La takıldım ha sen mi tutuyorsun?
Ali.
Gel gel seninle gel kuz
<laughs>
Sen bunun olayını anladın mı?
seninle bir şey yapacağız. Gel kenara.
Ali trolleme de oynayak ya Ali.
Şu şeyi tak da <laughs> Ali harbi trollemedi, oynayak ya şunu.
Aküyü al gel.
Ben mi trollemiyorum?
<laughs> Ulan.
<laughs>
Ya asansörü çağır, asansörü.
<laughs> Ali.
Ya yürü ananı sikeyim.
Tek oynamaya çalışan Ali, bir de adama laf ediyorsunuz ya.
Şimdi bu kabloyu nereye takacağım?
Ya bu ses nereden geliyor? Oğlum bu asansörden niye bu ses geliyor?
Kanka size bir şey
Sokarım.
Ali asansöre.
soracağım.
Ali.
Aa!
<laughs>
Cem asansöre taktı attı asansörü bozdu.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Kuziye ne yapıyorsun? Kuzey bir şey diyeceğim Ali.
Ananı sikim Eray var burada, ben kaçıyorum.
Bir dursanıza, bir olayı bir çöze. Oğlum bu asansörün anasını sikmişler çünkü bak bunu kim
Ya
Ya.
yaptı?
gelme gel.
Oğlum bunu kim yaptı?
Beni bir
Tamam indir.
İçine taktı işte.
<laughs> İndir asansörü ki. Dur dur biz çıkaracağız. Cyber aşağı atma dur.
Ben şimdi buldum olayı bekle.
Ne? Dur dur bir dakika. Olayı bir çözelim.
asansörü bir çağırır mısınız? Asansörü çağırır mısınız?
Kemal ne yapacağız biliyor musun?
Asansörü çağır bir Kuzey arkanda düğmeye. <laughs> Kuzey'e bak Kuzey.
Kemal.
Düğmeye basar yani. Jrokez beni bırak bir.
Asansörü çağırır mısınız? Asansörü.
Oğlum beni bırak bırak. Beni bırak ama.
Ya bunu buraya tak.
Bak bu da beni tutuyor. Bu da beni tutuyor.
Ha bekle.
Tutmuyor.
Bunun altına bir şey sokacağız bekle.
<laughs> Bırak orospu çocuğu.
Bırak lan adamı, bırak adamı.
Asansörü çağırsana asansörü.
Sen de beni bırak, sen de beni bırak, sen de beni bırak.
Asansörü çağır.
Hey sikerim Kemal'i, gel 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 al.
Kırmızı kafesi bir dakika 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 bir
Gel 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 sikelim, gel gel sikelim Kemal'i sikelim gel.
Asansörü çağır asansörü.
dakika bir dakika bir dakika.
Asansörü çağır.
Kırmızı kutuyu bir dakika bir oğlum çağırıyor Kuzey, çağırsana asansörü bir.
Asansörü çağır. Asansörü çağır. Asansörü çağır.
Kırmızı kafes, o
Çağırmıyor.
Dur çağırırım.
kırmızı kafesi aşağı. Oğlum bir gülmeyin gülmeyin şey. Bir gülmeyin lan, bir adam yaz. Kırmızı kutuyu oğlum bir dur dur.
Sana ne oğlum chatten?
Ananı sikeyim lan! Lan!
Bastım asansöre.
Ananı sikeyim.
Gelmiyor, düzgün bas.
Olmadı
Oğlum ne yaptınız?
Gelene kadar bas.
dene. Olmadı.
Bir daha bastım.
Olur sandıydım.
Kırmızı kafesi aşağı at oradan.
Ali yeşil yana oldu mu lan?
Tam oğlum buranın anasını siktiler ki sen Ali buraya, sen buraya gelince şok
Jirox, Kemal'in kamerada tipe baksana bir Jirox.
Çözdüm çözdüm. Bir dakika, bu buradayken yukarı kaldırın.
olacaksın.
Bunun üstünden oraya atlayacağız.
Yok ya. Aa, Cyber ya nasıl olur?
Orospu çocuğu çözdüm işte. Oyunu oyna sen de anla. Trolleme 2 dakika.
Yapamıyoruz, yapamıyoruz.
Kırmızı kutuyu aşağı atın diyorlar arkadaşlar.
Ali trollemesen var ya oyun bitmiş daha şimdi.
Kırmızı kutuyu aşağı atın diyorlar.
Ha, amına koydun oyunu.
Anlamıyorsunuz mu?
Ha, öyle mi? Tamamdır hadi.
Nereden aşağı atalım?
Sıkıştı sıkıştı. Çıkartamayız.
Mavi kabloyu bulur yaparsınız. Hadi kolay gelsin.
Nereden aşağı atalım?
<laughs> Ali gidiyor ya Cyber, görüyor musun?
Şunu oğlum şunu aşağı atın diyorlar.
Bak bak oğlum, fazla uzaklaşmış olamaz.
Beni dinleyin, beni dinleyin.
Gel.
Şunu aşağı atın.
Ali neredesin?
Oğlum beni bir dinlesenize. Chat söylüyor şunu aşağı.
Ali kabloyu aşağı attı, trollüyor Kemal.
Kemal Ali kabloyu aldı aşağı attı. Daha
Ali aşağı atma.
Ali trollüyor.
Attı bile.
Cem şu kırmızı
Ali attı bu arada.
Benim gözümün önünde attı. Ali kabloyu aşağı attı
Hayır hayır
Baksana yaşadığım şeye.
gerçek.
Oğlum şunu <coughs> aşağı.
Aldım gittim. Aldım gittim vallahi.
Aşağı aşağı şuraya şuraya diyor gel.
Tamam gel şuradan atalım gel.
Orası tersi.
Kemal acaba kapağını açıp içine alayım mı koyacağım?
Dur dur, açılabiliyor mu kapağı? Beni koysana.
Açılıyor açılıyor.
Açılıyor açılıyor açılıyor.
Tamam şunu bir ilk başta
Gir Cyber, gir Cyber.
<laughs> Beni koy.
Tamam.
Tamam şunu götür.
Beni de koy, beni de koy, beni de koy.
Hayır kaldıramayız
Kapat kapağı, kapat
Gir sen de, gir
kaldıramayız.
kapağı kapat.
sen de Kuzi.
Bekle bekle.
Beni bunun aynı yere koymayın.
Dur.
Beni bunun
Dur ki, dur
Oğlum.
aynı mahpusa koyma.
ki. <laughs> Koyacağım dur.
Çalının arkasında saklanan kim?
Ben de geliyorum.
<laughs> Tamam.
Kapat kapıyı.
Kapat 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 şeyi kapat kapat.
Şunu kaldır kaldır. Oğlum bunu.
Aç kapıyı.
Yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum.
Açmam ki bu kapağı amına koyayım. Açmam.
Ters çevir. Ters çevir çıkamazsın. Ters çevir.
Eray Eray yardım et.
Kafaya bak.
Eray yardım et.
Kemal gel bir Kemal.
Kafaya bak bir de.
Açmam amına koyayım. Siksen
He.
Kemal beni bir takip et gel.
açmam bu kapağı.
Şu piçe bak gel.
<laughs> Mafik sen ne yapıyorsun burada?
Çocuğa saldı.
Mafik.
Aldım aldım Jirox'u da içeri.
Mafik. Mafik.
Aa kaldı.
Aldım bu arada çocuğu da.
Ananı sikeyim.
Jirox'u yapmışlar.
Ananı Orospu çocuğu beni de aldın ananı sikeyim.
Atın bizi. Bizi dışarı atın.
Yavrumu görmüyorum.
Ya kanka beni niye attın içeri? Beni niye attın?
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok.
Aç lan adamları. Çıkar lan.
Bağlayacağım onu kabloyla.
Çıkar, ben de girdim ben de.
Al al Kemal'i de al, Kemal'i de al, Kemal'i de al, Kemal'i de al.
Kemal Kemal
Hayır.
Al Kemal'i de al, Kemal'i de al.
Kapat kapat Cem kapat Cem.
Kapat, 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 Cem kapat.
Bekle bekle bekle.
Kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretinden ana.
Lan boynum kırılacak boynum.
Aç kapıyı gardiyan.
Ananı sikeyim. Aa!
Girdik buraya.
Boynum kırılacak boynum Allah. Oğlum beni bırak beni bırak.
Oğlum beni bir bırak. Beni bir bırak.
Tamam herkes bir bırak. Herkes bir elini kaldırsın havaya. Bir şimdi herkes bir elini havaya kaldır.
Kaldırmak için basılı tutmam lazım abi.
Yo hayır hayır ellerini de böyle gerçek hayattaki elini kaldır havaya. Herkes bak bak space'e basıyorsunuz.
Nereden biliyor? Kaldırdım dedim, yalan söyledim belki.
Bırakın bir herkes bıraksın. Şu kilidi bir çözmemiz lazım bro.
Ya şu tip ne amına koyayım.
<laughs> Şimdi bir dakika.
Şu tip ne amına sikeyim.
Üstteki Cem.
Kanka biz buraya nasıl aynı anda girebildik amına koyayım?
Üstteki Cem bir dakika. Tamam bir dakika. Bir dakika. Üstteki Cem. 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 Hayır hiç kimse hareket etmesin. Cem space'le. Space'le çıkıyorsun Cem.
Heh. Kuzi. Kuzi sen çıkıyorsun şimdi. Space. Sadece Kuzi <laughs> içeride biri ne yapıyor?
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
İçeride biri ne yapıyor? Cem şunu bırak, şunu bırak. Tamam. Bir dakika. Hayır. Cyber. Cyber. Hayır. İstemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Cyber istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum. Beni bırak Kuzey. Elini bırak, elini bırak Kuzey. Elini bırak.
Lan bırak beni, bırak bırak. Ananı sikim bırak.
Oh.
Beyler Kemal kaçtı, yakaladım.
<laughs> Hayır hayır bırak.
Kanun namına gel buraya.
Aldım Kemal'i, aldım Kemal'i, aldım Kemal'i.
Kafesi getir yap, kafesi getir yap,
Gel.
Kafesi
kafesi.
Gel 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 Kemal'e.
getir, kafesi getir, kafesi getir.
Gel Kemal'e. Gel.
Getir kafesi.
Oğlum bak bırakın beni, bırakın.
Getir kafesi.
Kafesi getir.
Bak kanka bağıramıyorum. Vallahi bağıramıyorum ya.
Kanun
Atın içeri.
Bak bağıramıyorum.
namına gir içeri.
Vallahi bağıramıyorum.
Kanun namına tutuklu sen.
Ya oğlum yemin ediyorum bak bağıramıyorum. Bir bırak.
Kanun namına vay amına gir içeri.
Oğlum bırakın bırakın. Vallahi bak bağıramıyorum.
Sok içeri sok.
Beyler ters çevirelim, ters çevirelim gel.
Sok sok sok. Bırak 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 bırak.
Ters çevir, ters çevir. Ters çevir, ters çevir. Ters çevir, ters çevir. Tamam. <laughs> Çevir, çevir, çevir.
Lan kaçtı kaçtı kaçtı, aldım.
Kaç kaç.
Aldım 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 aldım.
Al içeri.
Tamam. Gir, Jirox çık, Jirox'u da kapat, Jirox'u da kapat.
Gel gel. Buradan
Evet.
Ters çevir, ters çevir.
arkadan arkadan yüklen.
Birinin önden tutması lazım.
Tamam, ters çevir.
Siz tam Eray burada dur. Eray burada dur, açmasın.
Tamam, duruyorum. Duruyorum. Tamam. Kuzi çık oradan Kuzi.
Açacağım ki.
Arkadan yüklenin, arkadan yüklenin, gel.
Tamam, yüklen arkadan.
Kaçacağım.
Tamam tamam amına koyayım.
Tamam.
<laughs>
Hayır kaçak.
Duvara da duvar.
Ya dur dur.
Aa, kaçamıyorum.
Tamam, tamam. Kapat, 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 kapat.
Tamam dur. Dur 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 dur.
Bırak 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 bırak. Eray bırak, Eray bırak.
Tamam dur dur dur.
Bırak.
Elleme elleme dur. Elleme dur.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ne yaptınız, ne yaptınız? Bir dur.
Ananı sikeyim.
Dur tut tut.
Elleme elleme Cem, elleme Cem, elleme, bırak.
Tut açma.
Şimdi işkence zamanı orospu çocuğu.
Beyler dışarı atalım, gelin toplanın,
Dur açma oğlum kurtar.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
toplanın şunu.
Kapat kapıyı kapat. Amına koyayım kaçtı. Kaçıyor. Tut tut tut.
Bırakın lan.
Sok geri, içeri sok, içeri sok, içeri sok, içeri sok.
Orospu çocukları, ben içerideyim.
Kaç.
Kanun namına tutuklusun.
<laughs> Ya bırak.
<laughs> Tut tut tut.
Ya oğlum hepiniz öleceksiniz. Bırakmam ki. Hepiniz ölürsünüz.
Hayır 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 gel.
Tut tut bırakma.
Jirox senin ananı.
Kanun namına beni tut.
Bırakmıyorum bırakmıyorum. <laughs> Kanun namına.
Cyber'ı bıraktım.
Ben mutluyum.
Cyber bırak, ben seni tutacağım, bırak. Cyber bırak.
Kuzi at aşağı bunları, at aşağı.
Bıraktım.
Oraya değil amına. Bırak Kemal,
Kuzi bunları at aşağı.
Ya beni nasıl tutuyor Kemal?
Kemal kendini bırak.
Kemal beni nasıl tutuyor? Bak beni nasıl tutuyor?
Oğlum Kuzi bırak bırak Kuzi bırak.
Ya benim bir şeklime şemalime bak ananı
Heh.
Tuttum. Tuttum.
<laughs> Ya bırak bırak ne olur bırak, ölmek istiyorum ya. Oğlum bıraksana artık.
Baba benim oyunum error verdi amına koyayım. <laughs>
Tekme atıyorum ya.
Crash yedi oyun.
Bir dakika lan, Ali nerede?
Oyunum crash yedi.
<laughs> Tekme atıyorum kafasına. Of.
Ali. Alo.
Buna kodum.
Alo.
Oğlum bıraksana artık. Bir herkes bir dursun.
Alo.
Bir herkes durabilir mi? Bir sessizlik ya.
<laughs> Durmayayım.
Bir durma.
Bir durun Allah aşkına, bir durun ya.
Bir durun şöyle bir durun.
Bir durun ne olursunuz.
Herkes bıraksın.
Ne olursunuz bir durun, bir şey tutmayın artık ya.
Sigara yakayım Allah aşkına. Ali nerede? Ali bir gelsin Ali.
Ali öldü ama.
Ben siktir olup gidiyorum, ne yarramıyorsanız yiyin ya.
Ali. Halay var mı halay?
Gönlü nasıl belalım
Dur dur, halay var mı?
Halay aç.
Herkes birbirinin elini tutsun.
bırak.
Herkes birbirinin elini tutsun.
Ver elini, ver elini.
Jrokez tut elimi kanka.
Ver. Pati ver.
Tamam verdim.
Of.
Cyber elini ver, elini. Heh.
Hadi go.
Uçtan ver, uçtan ver, uçtan ver.
Ver.
Öldürdün Ali.
Bak.
Ateş.
Halay?
Ya üç ayak sola doğru, sol.
Beyler.
Oğlum halay
Heh.
İki sol.
atsana Cyber.
Kaldır yukarı. Yukarıda yapalım.
Şöyle başlayacağız. Ona bak 1 2 3 1 2 3 geri, tamam mı?
Tamam da bak şeyi bozmayın, sıralamayı bozmayın.
Tamam. Şöyle işte oğlum 1 2 3
Hocam halay başı benim bu arada.
Hadi Eray'a göre, Eray'a göre, Eray'a göre,
1 2 3. Cyber
Gelin.
Eray'a göre.
vermedi ki. Cyber versin.
Antep'in hamamları sallanır külhan.
Sağ şimdi, sağ şimdi.
Kuşgör mahallesinin bir damları.
Sola, sola.
Çiğ köftenin adına
Sağ, sağ.
Yere in, yere in, yere in, yere in, yere in.
Şimdi dur ben de. Şimdi ben de şimdi ben de şimdi ben.
Yere in, yere in, yere in.
Yere in, yere in.
1, 2, 3,
gel yanıma bir tatlım. Çifte telli çalıyor
Jirox solo dans.
Beni bırak sola.
Jirox ortada solo dans. Bırakın Jiros'u, bırakın Jiros'u.
Bırak.
Ortada solo.
Sola bırak, sola geçti, sola.
Bırak.
Gel yanıma bir tatlım. Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım.
Cyber solo dans. Eray solo dans. Hayır bırak bırak beni bırak.
Ozi kapat açacağım.
Cem solo dans. Ora hani durdurdu.
Kuzi kapat dedi ya.
Hani ver müzik.
Ya oğlum müziği versene.
Kemal izle.
Kuzey?
Şatak.
Lan müziği versene.
Olme, olme.
Al al.
Hayır hayır, olmaz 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 olmaz, Cyber olmaz.
Ya sizin kafanızı sikeyim ya.
Türkçe.
Türkçe mi illa?
Bu ne?
Oğlum iyi ki doğdun Kenan. Şurada baksana.
Bum günün.
Ya bırak Allah aşkına, bırak Allah. <laughs> Eray'a bak.
Ben sakinleşmek için bir sigara içmeye bir elimi yüzümü yıkadım geldim.
Kanka, Bir durun.
Siz hala buraya geçemediniz mi amınıza koyayım?
Cyber, Kafa dinlendirici bir şarkı versene Cyber. Gözünü seveyim. Bir herkes dursun normal.
Dinlendirici mi?
Dinlendirici aynen.
Ne oldu burada amına koyayım? Ya bak lan.
Bıraktım artık orospu çocuğu, bıraktım ananı sikeyim senin ben. Bıraktım artık, ne yapıyorsanız yapın, ananızı sikeyim ikinizin de.
Ben nereye düştüm? Beni deli mi sikti amına koyayım?
Beni bırakın artık, ananızı sikeyim, beni bırakın.
Mafik bekle orada, Mafik bekle orada. Mafik Dur dur, atlama atlama üstüne.
Şu hale bak.
Atlama üstüne, dur dur tutma Mafik.
Beni de Salsana, ne olur.
Cyber gel seni kucağıma yukarı kaldıracağım seni. Dur arkanı dön.
Aa!
Bir dakika bekle. Jrokez bekle, tutma tutma.
Kim götümü elledi benim?
Ali ne oldu lan? Ali nerede burada?
Tamam, beni Beni kaldır.
Şerefsiz.
Kaldır bakayım.
Ali nerede?
Eray elimi bırak Eray. Eray elimi bırak.
Kuzi ses çok kesiliyor.
Beyler Kemal'in yarrağını tutuyorum lan.
Oğlum bırak bırak.
Ali nerede?
Ali.
Ali
Twitch Türkiye'nin en iyisi lan. En iyisi lan Twitch Türkiye'nin en iyisi lan.
Galiba Ali oyundan çıktı arkadaşlar.
Ali ne oldu lan kanka? Niye
Ali ne oldu lan? Oğlum sen de oyunu bitir. Bak trollüyorsun trollüyorsun sonra oyundan çıkıyorsun.
Harbi amına koyayım.
Ciddi oynayınca sarmadı Ali.
Sonra da bize suç atıyorsun Ali ha.
Ciddi olunca mı sarma?
Trollüyor trollüyor.
Gelin şurada bir dinlenelim. Bir tane
Ora boş, ora boş Cyber. Oradan geldik.
bir tane duygusal müzik
Oradan geldik.
duygusal müzik ver şurada bir düşünelim, gelin gelin.
versene lan şu şöyle köprüde.
Cyber oradan geldik.
Arkadaşlar.
Ananı sikim, buradan gelmişiz.
Gelin şöyle bak köprüye gelin şöyle herkes bir dayansın bakalım.
Ya Adel ya. Ali'ye bak, Ali aşağıda.
Duygusal mı? Sigara yakmalık mı vereyim bir tane?
<laughs> Cem bir tane bir sigara müziği herhalde.
<laughs>
Sen öyle bak. Sen olaya sen bardağın boş kısmından bakıyormuşsun Jrokez, öyle yap.
Gel gel. Ben şöyle baktım, benim arkamda yüzüm yok.
Tamam.
Ya
<laughs>
gel buraya gel.
Bir de böyle bakın.
Tamam ben böyle bakıyorum. Ben böyle bakıyorum.
Oğlum bırak bırak adam.
Gel lan gel kanun namına.
Benim götüm niye titriyor?
Ben şöyle bakayım, benim yüzüm yok.
Tamam.
Müzik vereyim mi?
Hmm.
Tamam dur, ben de şöyle bakıyormuşum.
Ne versem be, biraz duygusal değil mi?
Mafik götünde G-string
Ya Mafik. Oğlum şunu dön dön yapma. Heh. Oh be.
Beni affet.
Yürü sen de sola geç.
Kemal aşağı bak aşağı.
Gelin alın götümdeki donu da alın amına koyayım.
Ne sigara yakar. Dur atma beni aşağı atma.
Ben seni sevdiğim zaman bu şehir.
Amına koydum.
Ya şu aşağı baksana bir.
Ali'yi buldum.
Ali'yle bana bak, Ali'yle bana bak.
Ali'yi buldum. Ali'yi buldum.
Ali'yi bulduk.
Beni affet.
Yukarıya baksanıza bir yukarıya.
Şehirler gözlerimde, şarkılar saçlarımda.
Yukarıya baksanıza.
Beni affet. Bir adım kalmalı geriye. Kırılmış şeylerin nihayeti.
Ah siktir.
Cyber şimdi gel buraya.
Geldim.
Lan oğlum lan.
Ya Ali banlatacaksın, Ali banlatacağım beni.
Kemal ne yapıyorsun amına? <laughs>
Ali giriyorum sana.
Bu oyun görev yapmayınca zevkliymiş. Girip RP yapalım böyle.